Hazal hala montunu giymedin mi?
Hangi montumu seçtiğine karar veremedim.
Ben sana yardım edeyim mi?
Evet.
Bence bunu giy ya. Hava birazcık soğuk.
Tamam. Abla sen git, ben giyiyorum.
Tamam.
İşte oldu.
Ya Hazal hala giyemedin mi? Geliyorum. Bu ne hal ya? İnanamıyorum. Bu eller önde, kafası arkada. Allah'ım bu ne yapmış? Hazal ya çok korkuttun beni. Ne yaptın sen?
<laughs> Küçük bir şakaydı.
Çabuk çıkar şunu. Senin yüzünden geç kalacağız.
Tamam.
Dön arkana. Hazal bak bu sefer düzgün giy, tamam mı? Seni kapıda bekleyeceğim.
Tamam. Bu sefer bunu giyeceğim.
Tamam o zaman çabuk giy.
Bunu da üstü üstü giyeceğim. Bunu bu ters giyeceğim. Bunu da düz giyeceğim.
Ya Hazal kaç saattir seni bekliyorum. Neredesin sen? Ne yaptın yine ya?
Nasıl olmuşum?
Bu ne ya? Ya sen montunu giymeyi hala öğrenemedin mi? Çıkar şunları çabuk.
Evet.
Gitmiyoruz dışarı.
Ya.
Sana ceza veriyorum. Bu montların hepsini topluyorsun. Ben de gidiyorum.
Ağlıyor.
Hiç sinirlenme. Ben gidiyorum. Hoşça kal.